E-fatura veya e-arşiv düzenleyip gönderebilmek için öncelikle programımıza ilgili satış işlemini kaydetmemiz gerekmektedir. Bunun için alım satım işlemleri menüsünden satış yap menüsü kullanılır. Kaydettiğimiz satış işlemini alım satım işlemleri menüsünden e-belge giden menüsüne girerek e-fatura veya e-arşiv olarak gönderebiliriz. Göndermek istediğimiz satış işlemini seçerek seçiliği gönder düğmesine basarak bir sonraki ekranda belge türünü, senaryoyu ve faturanın tipini belirtebiliriz. Fatura düzenlediğimiz kişi e-fatura mükellefi ise sistem otomatik olarak e-fatura düzenliyor. Kişi e-fatura mükellefi değilse sistem o zaman e-arşiv düzenliyor. E-fatura senaryosu temel veya ticari olabilir. Temel faturada alıcı faturayı direkt kabul etmiş sayılır. Ticari faturada alıcıya 7 günlük cevap verme süresi tanınır. Alıcı 7 gün içinde cevap vermezse faturayı kabul etmiş sayılır. Senaryoyu ticari yapmamız olası bir hatada alıcının faturayı reddederek faturanın kolaylıkla iptal edilmesini sağlayacaktır. Bundan dolayı senaryonun ticari olmasını öneriyoruz. Tamam düğmesine basarak bir sonraki ekrana geçiyoruz. Gelen ekranda not bilgisi tabına girerek faturanın altında görünmesini istediğimiz açıklama ve notları belirleyebiliriz. Bir açıklama veya not yazılı ise ve yanındaki tik işaretli ise faturanın altında görünecektir. Yine kur ve son bakiye tikleri işaretli ise faturanın altında not olarak görünecektir. Not, kur ve son bakiye bilgilerinin varsayılan gösterim ayarlarını ayarlar menüsünden genel ayarlar menüsüne girerek oradan da e-belge ayarları tabına girerek değiştirebilirsiniz. İrsaliye bilgisi tabına girerek bu satış işlemi için önceden bir irsaliye düzenlendiyse düzenlenen bu irsaliyenin bilgilerini buradan girebiliriz. Ödeme bilgisi tabına girerek ödeme bilgilerini belirtebiliriz. Ödeme bilgisi belirtme zorunluluğu yalnızca kamuya düzenlenen faturalarda vardır. Kamuya fatura kesiyorsanız programımız sizi ödeme bilgisini girmeniz konusunda uyaracaktır. Programımız sizden ödeme bilgisini girmenizi istemediği sürece ödeme bilgisini girmenize gerek yoktur.
Ön izleme düğmesine basarak faturamızı göndermeden önce ön izlemesini görebiliriz. Tamam düğmesine basarak faturamızın gönderilmesini sağlayabiliriz. E-belge gönderme işlemimiz tamamlandı. Gönderme işlemi sonrası faturamızı seçerek ve PDF al düğmesine basarak faturamızın PDF'ini alabiliriz.